Ya abi biz niye kendi işimizi kurmuyoruz ya? Milletin işinde çalışıyoruz. Salak mıyız biz ya? Millete para kazandırıyoruz. Üç kuruşa çalışıyoruz. Parayı millet götürüyor ya çuvalına. Abi kendi işimizi kurar ya. Mesela bak mesela hiçbir şey bilmiyorsan ya abi çorap alak, dörde alak, ona satak, on beşe satak. Onu alak, on beşe satak. Ticaret yapak ya. Bir şekilde bir şeyler çabalayak ya. Ya anne bir dükkan açayım, bir şey yapayım ya milletin işini abi. Alemi salağı biz miyiz ya millete para kazandırıyor anne ya. Bir iş kurayım ya para bir imkan ver bana bir altın altın bozdur anne. Bir dükkan mükkan yani kiralayayım. İçini doldurur altmış beş yetmiş bin lira senin altınları bozdursa sonra köşeyi dönerek ya. Ya abi milletin işinde ne var ya kendi işimizi kurak ya. Ya dürümcü mürümcü açak bir şey yapak abi ticaretle atılak bir şekilde ya. Kendi işimizin patronu olak ya. Abi kendi işini kurmazsan ölene kadar aram kurarsın demiş adam ya. Boşuna dememiş. Bu işler böyle ya. Bir mal biz miyiz abi bu alemde ya? Milletin işinde çalışmakta bir şey olsaydı herkes zengin olurdu zaten. Ya abi aklımızı başımıza alıp bir iş kurak. Kanka vallahi bir iş kurak ya. Çıkak işimizi işimizi bırakak. Kendimize bir iş kurak ya. Sen para biriktirmedin mi hiç ya? Biraz akıllı ol abi. Alemi sana biz miyik ya? Yeter ha. Bir iş kurak abi.